Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine muhteşem güzel bir örgü modeli yapacağız. Evet sevgili hanımlar, o kadar güzel, o kadar şık bir model ki iki sırada harika bir model. Bu güzel yes yeni modeli benimle birlikte yapmak ister misiniz? Evet sevgili hanımlar, hemen Alize Angora ip kullanacağım. Şöyle orta incelikte ince telli bir ip sevgili hanımlar. E, Alize Angora Gold serisinden şöyle soluk pembe bir rengimiz var. Numarasını bilmiyorum arkadaşlar. Etiketini daha önce almışım. Evet, şöyle üç milimlik şişlerimle öreceğim arkadaşlar e, bu ipimi. E, tek kat olarak örüyoruz. Şöyle hemen modelimizi yapmaya başlayalım. Evet sevgili hanımlar, ben ilmeklerimi toplarken sizler de henüz kanalıma ilk defa geldiyseniz ben Selma Aydın. Sevgili hanımlar, kanalıma henüz abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz çok mutlu olurum. yirmi ilmekle ben sizlere modelimi anlatacağım arkadaşlar. Ee, ilmek sayılarım iki ve ikinin katları. iki, üç, dört, beş, altı. Evet, şöyle ben ilmeklerimi atayım arkadaşlar. Evet, ben yirmi ilmeğimi hazırladım sevgili hanımlar. Sizler de yapacak olduğunuz örgülerinize göre ilmeklerinizi atarsınız. Dilerseniz lastik modeli yaparsınız, dilemezseniz de yapmazsınız. E, bu modelde sevgili hanımlar salaş yelekler, e, salaş bluzlar yapacaksanız salaş hırkalar, e, lastik yapmadan da yapabilirsiniz. Özellikle şal modellerinde lastik yapmadan kullanın sevgili hanımlar. Eğer biraz altını toplasın istiyorsanız sevgili hanımlar lastik yapabilirsiniz. Lastiksiz de örülen güzel bir model. Şimdi modelimi ilmeklerim, ilmeklerimi aldıktan sonra arka yüzdeyiz. Modelimizi ön yüzde kuracağız. Burası modelimize dahil değil. Bir sıra ters örgü yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir sıra ters örgümüzü yapalım. İki sıradan oluşan bir model yapacağız. Evet, burası modele dahil değil. Evet güzel hanımlar, sizlerle her gün hemen hemen yeni yeni videolar paylaşıyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur. Beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ee, abone olmak ücretsiz biliyorsunuz. Abone olabilirsiniz. Evet, e, modelimin arka yüzünde bir sıra ön yüze geçebilmek için ters ördüm arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzünde modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Bir kez doluyorum. Burada iki ve ikinin katlarıyla model kuruyorduk. Bakın şu iki ilmeğimi aldım. Bir kez ördüm. Şişimden çıkarmıyorum. Bir doluyorum. Hafifçe ilmeğimi uzatıyorum. Bir kez daha örüyorum.
Bakın bir ilmek doladık, iki ilmekten de üç ilmek aldık. Burada kenar ilmeğimizden sonra dört tane ilmeğimiz oldu. Şimdi bir modelimiz bu şekilde. İkinci bir modeli kuruyorum. Doladım. İki ilmeğimi bir kez ördüm. Doladım. Bir kez daha ördüm şişimden çıkarmadan. Yine bakın bir doladım. iki ilmekten de üç ilmek çıkardım. Yani bizim dört tane ilmeğimiz oldu burada. Bir doladım. İki ilmeği ördüm. Doladım. İki ilmeğimi çıkarmadan bir kez daha ördüm. Bir doladım. Sıra sonuna kadar sevgili hanımlar bu şekilde devam ediyoruz. Doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. İki ilmekten üç ilmek elde ettim. Bir kez doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir kez doladım. İlmeklerimi çıkarmıyorum. İki ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Evet, bir kez doladım. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir kez doladım. İki ilmeği şişimden çıkarmadan bir kez daha örüyorum. Evet, bir kez doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir kez doladım. Tekrar iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir kez doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir kez doluyorum. Tekrar iki ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Bir kez doladım. Bakın son üç ilmeğim kaldı. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğimi şişimden çıkarmadan bir kez daha ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, modelimizin arkadaşlar görüntüsü bu şekilde bakın. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde yapmış olduk. Şimdi modelin ikinci sırasındayız ve arka sırasındayız. Şimdi ilmeklerimiz arkadaşlar şöyle baktığınız zaman bakın dörtlü gruplar halinde bakın. Bu kenar ilmeğimiz dört, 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 dört diye gidiyor. Şimdi bu ilmeklerimizi ikişer ikişer ters olarak keseceğiz arkadaşlar. Modelimizin ikinci sırasında. Kenar ilmeğimi aldım. İpi kendimden tarafa aldım. İlk iki ilmeğimi birlikte ters olarak ördüm. İki ilmeğimi tekrar ters olarak ördüm. Ön yüzde iki ilmek arttırmıştık. Arka yüzde bu iki ilmeği tekrar eksiltiyoruz. Sayımızı eski sayımıza getiriyoruz. Önce iki ilmeği örüyorum, sonra diğer iki ilmeği. Önce iki ilmeği örüyorum, sonra diğer iki ilmeği. Evet, bu şekilde bakın hanımlar. Önce iki ilmek, sonra diğer iki ilmek. Önce iki ilmek, sonra diğer iki ilmek. Önce iki ilmek, sonra diğer iki ilmek. Modelimiz oldukça kolay, basit, iki sırada gördüğünüz gibi harika bir model. Önce ikisini, sonra ikisini. Önce ikisini, sonra ikisini. Önce ikisini, Sonra ikisini ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet sevgili hanımlar, modelimin ikinci yüzünde de arkasında da bu şekilde ördük. Şimdi modelimizi bir kez ben sizlere anlatmış oldum. Modelimizin yapılışı bu kadar kolay ve basit sevgili hanımlar. Umarım hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Şimdi modelimi bir kez daha kurmak istiyorum arkadaşlar. İkinci bir kez daha kuralım, daha anlaşılır olsun. Kenar ilmeğimi aldım. İkinci modelimi nasıl kuruyorum hemen onu da görün. Kenar ilmeğimden sonra bir kez doluyorum. Bakın buradaki iki ilmeğimi birlikte ördüm. Şişimden çıkarmıyorum, bir kez doluyorum. Hafif böyle uzatıyorum ilmeğimin boyunu. Bir kez daha örüyorum. Bir doladım, iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir doladım, tekrar şişimden çıkarmadan ilmeklerimi bir kez daha ördüm. Bir doladım, iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir doladım, iki ilmeğimi bir kez daha ördüm. Bir doladım, iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir doladım, iki ilmeğimi bir kez daha ördüm. Bir doladım, iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir doladım, iki ilmeğimi bir kez daha ördüm. Evet bakın ilmeklerimiz dörtlü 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 gidiyor sevgili hanımlar. Bir kez doladım, iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir kez doladım, iki ilmeğimi birlikte ördüm. Evet, bir kez doluyorum, iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir kez doluyorum, ilmeğimi çıkarmadan bir kez daha örüyorum. Bir doluyorum, iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir kez doluyorum, iki ilmeğimi bir kez daha örüyorum şişimden çıkarmadan. Evet sevgili hanımlar, bir kez doladım, iki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir kez doladım, tekrar iki ilmeğimi bir kez daha ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, ikinci bir modeli bir kez daha kurduk sevgili hanımlar bakın. Modelimiz oldukça güzel, şık, harika bir model. Hem de iki sırada şahane bir model sevgili hanımlar. Evet, şimdi kenar ilmeğimi aldım. Bakın ilmeklerimiz görüyorsunuz dörtlü gruplar halinde sevgili hanımlar. Bu ilmek dörtlü gruplar halinde dört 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 dört. Önce ikisini bakın kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Önce ikisini, sonra ikisini örüyorum. Önce ikisini, sonra ikisini örüyorum. Yani iki iki ters olarak ilmeklerimizi örüyoruz. İlmek sayılarımızı eski sayısına geriye getiriyoruz arkadaşlar. Evet, modelimiz bu kadar kolay. Örgü bilmeyen arkadaşlarımız da kolaylıkla bu modeli yapabilirler. Evet güzel arkadaşlarım, e, görme engelli arkadaşlarım da beni izliyorlarmış. Onlara buradan canı gönülden kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Tüm beni takip eden sevgili takipçilerime sevgilerimi gönderiyorum. İnşallah e, görme engelli arkadaşlarım için de faydalı olabiliyorumdur. Umarım.
Evet, şöyle iki iki ilmeklerimi keserek sıra sonuna geldim. Evet sevgili hanımlar, ben modelimi sizlere şöyle iki kere anlattım. Modelimiz oldukça güzel, gösterişli bir model bakın. Şöyle. Salaş örgü sevenler, salaş örgü modeli seviyorsanız sevgili hanımlar, muhteşem güzellikte bir model. Evet, muhteşem salaş örgü modeli sevgili hanımlar. Artık siz nasıl isterseniz o şekilde kullanın. Evet, ben modelimin ilerlemiş halini göstereyim. Hem nerelerde kullanabiliriz onu da bir bakalım arkadaşlar. Bakın modelimizin ilerlemiş hali bu şekilde sevgili hanımlar. Modelimiz enfes güzellikte. Bakın şöyle. Gerçekten çok hoş, çok zarif, güzel bir model. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şöyle büyükçe bir dilim ördüm arkadaşlar ben. Daha rahat görün salaşlığını, dökümlülüğünü. Bakın lastik yapmadan da yapabilirsiniz modelimizi. Dilerseniz de lastik yapsın, hani şöyle hafif toparlasın istiyorsanız sevgili hanımlar, lastik de yapabilirsiniz. Salaş bluzlar yapabilirsiniz. Bakın şöyle salaş bluzlar yapabilirsiniz kendinize. Askılı bluzlar yapabilirsiniz. Merserize ve koton ipler kullanarak bu modelden kendinize şahane bluzlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet güzel hanımlar, modelimizi yelek modellerinde, hırka modellerinde, süveter, dediğim gibi bluzlarda, atkılarda, berelerde, dilediğiniz tüm örgü modellerinde kullanabilirsiniz. Muhteşem güzellikte bir model sevgili hanımlar. Hem de iki sırada güzel bir model. Evet, dediğim gibi değil mi arkadaşlar? Muhteşem ve güzel. İki sırada model. Harika bir model. Evet sevgili hanımlar, bu şekilde bir modelimizin sonuna geldik. Bakın arkası da ayrı bir güzel. Şöyle file örgü modellerini andırıyor sevgili hanımlar. Şöyle. Umarım beğendiniz. Umarım hoşunuza gitti sevgili hanımlar. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle bu güzel modeli paylaşmayı unutmayın. Sevgili hanımlar, kaydederseniz de sevinirim. Evet hanımlar, bir modelin daha sonundayız. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. En güzel günler, en güzel yarınlar sizin olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.